Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Roblox'ta asansör oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Böyle Scary Elevator var. Ben bu sefer değişiklik olsun diye arkadaşlar, çok kişi scary çekiyor. Ben komedi çektim arkadaşlar. Girdim asansöre. Giriyor şimdi normal yere. Aha, ne olacak şimdi? Ne oluyor? Neredeyiz? Aa, yukarı kat var. Muda 40 tokens. Bende 35 var. 35'e var mı? Aa, varmış. Aldın mı? Inversion. Burada mı? Emotes mi? Ha, tamam. Bu ne? Lan? Ha. Bu ne biçim oyun? Ne yapıyoruz? He, girişiyoruz, tamam. Nerede? Burada. Giri öl. Ha, bak burada var. Arabadaki adama daldırıyor. Tamam. Öldür onu da. Tamam. Ha, Floss dans yok. Aldım ben o kadar. Burada emotes mi? Yok. Alamıyor muyum ya? Ben Floss dans aldım ama. Bana ne? Jetonlarım 3 tane. Yo. Ben de bunun olması lazım. Heh, tamam geldi geldi. Bu ne? Ne alaka? Sesini açsam mı? Açtım biraz. Dub. Neredeyiz? Açılsana kapı. Bekliyoruz şu anda. Arkadaşlar bu arada 2 gün video atmadım diye izlenmeler azaldı. Funny, eğlence. Ne yapacağız? Geliyorum da kasıyor ya. He, kayacağız adama ama yanlış bir yerden çıkmamak istiyorum. Yanlış. Dur, direkt ben buradan girsem olmuyor mu? Oluyor. Abi, çok yanlış bir yere girdim ben az önce. Neyse. Teddy fly away no. Uçmayla ilgili mi? Geçelim buraya. Adamın boya bakın arkadaşlar. Benim boya bakın, bir de adamın boya. Benim boy kısa boya. Ona göre.
Lan. Lan? Ne alaka? Bu başkanın adını tam bilmiyorum. Görmüştüm. Bu tipi bir yerden biliyorum da. Başkan mı ne? Ha, bunun tepesine çıkalım hadi. Bence de. Arkamızdaki blok silinmiyor. Dur şimdi. Abi çok saçmaydı ya. Koçik araçları sil diyor. Aa, bu adamlar bunları nasıl aldı? Yukarıda mı satılıyor? Dur bakacağım. Yukarıya. Speed radyo falan diyor. Yok. Bekliyoruz. Riskte bu sefer tam kapıda bekleyeceğim. Hiçbir şey mi? Ha. Gerçekten de hiçbir şeymiş. Hiçbir şey diyor. Gerçekten hiçbir şey. Destroy al falan. Neyse. Ne diyor? Marcus Plus. Dans. Ben arkadaşlar beleşe aldım bu dansı. Eskiden beleşe satılıyordu. Şu an satılıyor mu onu bilmiyorum. Soygun soygun. Yes mi diyoruz? Neye basıyoruz? Bu funny mi? Anlamadım. Nam. Ye, kazandık. Bir dakika. Evet arkadaşlar, devam edelim. Bir şeye baktım da patlanma falan oluyor şu an. Şarkı çalıyor arkada. Duyabiliyor musunuz? Tam bilmiyorum ama. Oğlum bu adam ne oluyor bu adama? Gittikçe büyüyor arkadaşlar, baksanıza. Heh. No Ogos. No Ogos'un yeri burada. Ha, ben niye yavaşım? Onlar hızlı. Neyse gir gir. Aha bak şimdi arkadaşlar. Şunun üzerinden mi çıkacağız? Ne yapacağız? Buraya mı giriyoruz? Tamam. Girelim. Lütfen müşteri yemeklerini servis yap. Adam silah çekiyor. Köpek, pasta, Fortnite burger. Adam ne oluyor? Ben buradan çıkayım. Pizza, pancake, kola, hell. Neyse boş ver. Anlamadım. Chat'e bir şeyler yazıyorlar. No kalp. Neyse. Arkadaşlar Roblox'ta da şey yani oyun vermiyorsunuz zaten fazla. Şey yani Roblox'ta da oyun verebilirsiniz yani arkadaşlar. Oynadı.
Ne oluyor? Hayır. Çık. Çıktım. Lan burası ne oluyor? Ölecek miyiz? Hayır. Kaldı, tamam. Sevgili Tomboys kız. Zun. Dama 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 dama. Zeminler. Hiçbir şey, gerçekten hiçbir şey. Aha. PUBG mi bu? Tomato Town. Lan! Adamlar ölüyor. Oh. Oh, Victor Royale. Ama bu gerçekten hiçbir şey değil. Ne gelecek? Yine mi aynısı? He he ho ho ho. He he ho ho. He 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 ha mı? Clash Royale'deki mi? He he ho ho. Abi bu niye yanımızda? Bu niye yanımızda? Bu adam. Neyse. Abi açıl. Hah. İdolun başlangıcı diyor. Ne yapıyoruz ki? Lan? Arkadaşlar hadi ben gidiyorum diyeceğim de. Ha, buradan giriyoruz. Ne yapacağız? Aa. Ha, bu şey Baldi'deki şeyler arkadaşlar. Bu portakal adam. Abi çok saçmaydı bu. Yanımızda da şu bir tane silahlı adam var. Fortnite mı? Orada Smash bra, smash bırak. Yumruk diyor herhalde. Yumruk smash demek miydi? Yoksa tekme miydi? Aklama mıydı? Aklama herhalde. Ne oluyor? Çıkamadım. Ben çıkılmıyor. Abi çıkamıyoruz. Abi çıkanlar nasıl çıkıyorlar? Oh, çıktım be.
Ama ben sonra gelemedim. Bana ne ya? Of, son tur atalım. Ne diyor? Tesco'nun dabak da iyi. Ne alaka? Tamam. Kızlar tuvaleti burası, erkekler. Erkekiz biz. Adamlar sıçıyorlar bu arada. Gel kızları girelim. Ben her zaman kızların tuvaletini merak etmişimdir. Ben erkeğim ama kız tuvaletine giriyorum. Boş verin arkadaşlar. Oy, gören de diyecek ki ne yapıyor bu kız tuvaletin. Hadi be. Neyse arkadaşlar, o zaman videomuzun yavaştan sonuna gelelim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.